Dünyanın en enerjik yayınına hoş geldiniz. Bana bakacak ki.
Nope. İskeleye dikkat.
Bak bak. Kafasını buradan çıkaracak.
Surprise motherfucker.
Ya! Abu Eli. <laughs> Kanka yok, adam yok. Yukarı çıkmış, bir yere çıkmış. Aa aldım, eli aldım.
Flashbang.
Ay.
Rambus yap Rambus.
Gel gel.
Gel gel. Ay. Ele. Ele.
Ne, ne yapıyorsun?
Kalktım.
Info var mı?
Ay.
Limit.
Ama
Sikeyim oynadığınız oyunu, sikeyim amına koyayım. Bu nedir ya?
Flashbang.
Sofa. Sofa. Ya.
Flashbang.
Gidiyorum. O bir tık olmadı gibi ama. Aha!
Flashbang.
Olmaz ya. Short tarafı.
Flash attım. Atamadım.
Flashbang.
Long görürseniz söyleyin.
Geliyorum.
Nereye yaptın?
Flashbang. Flashbang.
Sabahçıyım. Okula gelmişim serviste. Uyuyakalmışım arkadaşımla gezerken. Mis gibi mis gibi kızartma kokuyor. Mis gibi mis gibi kızartma kokuyor. Oh oh çay da yanında. Oh oh çay da yanında. Kahvaltı sofrası tamam. Ama benim karnım hala aç. Eve gitsem de bir güzel kahvaltı yapsam. Zil
Ağında ağında zil çaldı. Ağında ağında zil çaldı. Kızartmayı unutmam gerek.
Benimkiler de çürüyecek mi?
Niye çürüsün ki? Senin dişlerini İpana'nın güçlü florit formülüyle koruyoruz.
İpana, diş çürümelerine karşı en güçlü florit formülü.
Flashbang.
Aa! Bıktım. Üst kısımları iki kat fazla kirleniyor.
Yeni iki kat beyazlatıcılı Vanish Tül kullanın. Tepeden tırnağa gerçek beyazlıkla tanışın.
Flashbang.
Bir de flash attım. Ya bir de dışına her yere gitmiş olabilir.
Önemli değil. Ay
Ay yalan. Dur adam aldım. Alamadım. Hayır vur. Öyle bir şey yok. Bunu çok iyi montajlamışsın gerçekten ama böyle o gerçek gibi. Hayır vur.
Montaj! Montaj! He montaj. Gördük montajı filmde.
Flashbang.
Aa keleş. Aha.
Avcılıkta önemli kurallardan biri de kurduğun kapanı hayvan fark etmeyecek. Prensip bu.
Ya içimden geçti biliyor musun? Acaba tuzak mıdır? Hani tam konektörün önünde duruyor. Hani keleş dümdüz duruyor. Anladın mı? Ceset de yok. Ceset de yok. Ceset de yok.
Flashbang.
Hadi bakalım.
Bu kasanın bıçak fiyatları da artmış.
Flashbang.
Editleri.
Çok teşekkür ederim.
Ağlayacağım.
Sorry.
Flashbang.
Sol sol sağ sol.
Flash win. Flash win.
Bu çok iyi. Ben çok iyiyim ya bu oyunda. Geliyor. Bir tane geliyor.
İki tane bakıyor, iki tane üst üsteler.
Dört umarım yoktur ya.
Yardım etsenize. Üç tane long.
Lan! Gerçekten mi?
Bu ne lan?
Son mu adam? Allah kahretsin, o neydi ya gerizekalı.
Ben zaten ben Palas oynayayım. Beni bloklama.
C T buradan mı?
C T'ye bomba bomba. Mezarlık var. Almira güzel molotof yeni tak.
Oğlum silahsız gidiyormuşum, adam çıksa.
Ya gerçekten çok gerizekalıyım ben. Bazen gerçekten o kadar gerizekalı oluyorum ki ben kendime bile anlam veremiyorum. Neden bu kadar gerizekalı oluyorum?
Flash win.
Bugün size bir sayfa tanıtacağım. Ee, kendisi gerçekten çok uygun. üç çifte sadece doksan dokuz T L. Üstelik şeffaf kargo ile beraber. <laughs> Balenciaga. Balenciaga.
Flash win.
Çalışkan adamım.
Tavuk yedi lan yanında.
Flash win.
Eline sağlık Samet. Teşekkürler.
Ee, arkadaşlar bu arada ben editleri telefondan yapıyorum. O yüzden bazı efektler tam olarak olmuyor. O yüzden sizden af diliyorum. Yani bazı şeyleri bunu göze alındırarak ölçüp biçerseniz daha iyi olur. Yani efektler bazen tam oturmuyor. Onun için size özür diliyorum. Bu arada e, arkadaşlar şu on dokuzu bir yirmi yapalım ya. Yani on dokuza kaldı. Bir yirmi olsun, tam sayı olsun. Sinir oldum.
Hala gitmediniz mi? E iyi de bitti. Çık çık.